Burdur İzzet Akbulut. Burada mı?
Sayın Ulaştırma Bakanı, 11 yıldır bitirilemeyen Burdur-Fethiye Karayolu çalışması ne zaman bitecek? Burdur'a 2008 yılından beri yolcu treni gelmiyor. Burdurlu hemşerilerimiz İstanbul ve İzmir seferlerine ne zaman kavuşacak? İlimizi Berlin Duvarı gibi ortadan ikiye bölen tren rayları binlerce yurttaşın hayat koşullarını zorlaştırmaktadır. Bakanlığınızın tren istasyonu ve rayları 1. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki ayrılmış alana taşıyacağının sözünü vereli tam 5 yıl oldu ama hala bir sonuç yok. Ne zaman taşınacaktır? Tefenni, Korkuteli, Antalya yolunda sürekli ölümlü kaza oluyor. Çünkü yol çok dar. Genişletme veya duble yol çalışmanız olacak mı? Sayın Tarım Bakanı, Gölhisar ilçemizde kapalı sistem sulamaya 2024'te geçebilecek miyiz? Veteriner hekim, gıda ve ziraat mühendisi, tekniker ve teknisyen atamalarını artık yapacak mısınız?